Edebiyata merakınız varsa, yazarlar dünyasını merak ediyorsanız, yazarların ilginç cümlelerini bulmak istiyorum diyorsanız bu kitap güzel bir kitap. Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıkan Kürşat Oğuz'un Kaçak Yazarlar kitabı. Yazarlarla ilgili ilginç bilgiler var böyle. Magazin bilgileri gibi bilgiler de var. Tavsiye ederim. Ne diyor Kırmızı Kedi Yayın Evi'nin bu kitabı? Mesela Attila İlhan'ın çok güzel bir cümlesi var burada. Diyor ki bir yazar ilk kitabında kendi hayatını yazıyorsa ona yazar denmez, okumayın. Birçok yazarı attık değil mi şimdi kafadan? Sildik, aa bu yazar değilmiş diye. İlginç. Başka bir cümle başkalarına ait. Hepsi Attila İlhan'ın değil tabii ki. Diyor ki yazarlar hayal güçlerinden yararlanmıyor, başlarından geçen olayları yazıyor. Yani başından geçen olayı anlatan yazarı yazar kabul etmiyor yazarlar. Bu da çok ilginç geldi bana mesela. En büyük günahı işledim. Bir adamın işleyebileceği mutlu olmadım. Çok ilginç değil mi? Bir yazar kendine diyor ki bir adamın işleyebileceği en büyük günahı işledim, mutlu olmadım. Bizim de böyle bir videomuz var. Mutlu ol diye. İnsanın hayattaki en büyük gayesi bence mutlu olmaya çalışmaktır. Bu da ondan bahsediyor bence. Diyor ki çok büyük bir günah işledim, mutlu olmadım diyor. Çok ilginç. Başka ne gibi cümleler var bakalım. Sovyet komünizmine karamelli bok diyor bir tane yazarımız. Karamelli bok. Sovyet komünizmine ait, yani onu anlatan bir cümle. Komünizmi anlatan şimdiye kadar duyduğum en ilginç cümle bu. Karamelli bok demiş bir yazar Sovyet komünizmi için. Başka ne gibi ilginç bilgi ve cümleler var? Çok hoşuma giden bir cümle yine. Yazan değil yazılmış olan önemlidir. Yani diyor ki bir yazarın adı varsa onun yazdığı her şey güzel değildir kardeşim diyor. Önemli olan yazan değil yazılan cümledir diyor ya da yazılan eserdir diyor. Bu da çok hoşuma giden cümlelerden biri. Başka ne var? Okuyorum cümleyi. Bu da çok ilginç. Diyor ki okula borçlu olduğum mutlu tek an, okula borçlu olduğum, mutlu olduğum tek an geri dönmemek üzere kapısından çıkıp gittiğim andır. Yani yazar diyor ki okuldan çıktığım an okul hayatımdaki en mutlu andı diyor. Şimdi bu günümüzde de bir sorun değil mi? Öğrencilerin, biz de şimdi eğitimci olarak zamanında çok öğrencilik yapmış biri olarak siz de bilirsiniz. Öğrenciler okula mutsuz gidiyorlar. Bence en büyük sorun bu eğitimde. Bir çocuk okula istekli gitmediği sürece o okul ona çok bir şey katmaz. Bu sorunu çözmemiz lazım. Ey Milli Eğitim Bakanı, ey Türkiye'yi yönetenler, ey dünyayı yönetenler. En büyük sorunumuz eğitimde okulda mutluluk yok. Bunu sağlamamız lazım. Yani öğrenci okula mutlu gitmeli, okulda mutlu olmalı. Bence eğitimin temel noktalarından biri bu. Bunu çözmemiz lazım. Bu yazar da ondan bahsetmiş. Şimdi erotik bir cümle var. Erotizmle ilgili bir cümle var. Diyor ki erotizm beni dehşete düşürüyor. Çünkü ben ona hükmedemiyorum, o bana hükmediyor. Hani Cem Yılmaz da diyor ya akıl burada değil diye başka bir adresi gönderiyor. Eğer akıl burada değil de diyor başka bir yerdeyse o zaman o sana hükmediyor demiş oluyor aslında. Başka ne var? Bu da günümüzde dünyasını anlatan güzel bir cümle aslında. İnsanların savaştan, spordan hoşlanır gibi hoşlanmaları beni tiksindiriyor.
Değil mi? Yani çevrenizde de vardır, haber programlarında da izliyorsunuzdur. Savaş anlatırken sanki böyle güzel bir şey anlatıyormuş gibi. Bir spor müsabakasını anlatıyormuş gibi anlatıyor insanlar. Halbuki canlar yok oluyor ya, insanlar yok oluyor. O yüzden savaşı anlatırken sanki bir spor müsabakası gibi anlatan insanlardan tiksiniyorum diyor yazar. Ben de katılıyorum. Ben de onlardan tiksiniyorum. Savaş kötü bir şeydir. Hiçbir şey insan hayatından daha değerli değildir. Bizim bu videolarımızda belki en çok kullandığımız cümle olabilir. Hiçbir ideoloji, hiçbir amaç, hiçbir hedef insan hayatından değerli değildir. Bu da onu anlatan bir cümle aslında. Başka ne var? Bakalım. Çok ilginç bir bilgi var. Yani bu ben Türk filmlerinde olur zannediyordum ama sekreteriyle evlenme olayı. Hani patronlar Türk filmlerinde sekreterleriyle evlenir, eşlerini aldatırlar falandır ya. Şener Şen'in de bununla ilgili sahneleri vardır mesela. Demek ki bu yaygın bir şeymiş ya. Avrupa'da da, dünyanın değişik yerlerinde de böyle yazarlarımızın bir kısmı, hatta büyük bir kahir ekseriyeti, çok büyük bir kısmı diyebiliriz, sekreterleriyle evleniyorlar. Çok ilginç değil mi ya? Bu gerçekte var olan bir şeymiş demek ki. Biz boş yerine Yeşilçam'a kızıyormuşuz. Hatta bununla ilgili şöyle bir cümle var. Sekreterini öpen kendi çayını kendi alır derler. Demek ki yazarlarımız bunu göze almışlar. Sekreteriyle evlenen çok yazar var. Hayallerle ilgili ilginç bir cümle. Ulaşılmış bir hayal boşluk yaratır diyor. Yani siz bir hayal belirliyorsunuz, ona ulaştığınızda ondan sonraki hayatınız boşa çıkabilir diyor. O yüzden hayallerinizi, hedeflerinizi kolay ulaşılabilecek hedefler olarak koymayın. Ya da büyük bir hedefiniz olsun, ona ufak ufak başlıklar koyabilirsiniz. Ya da ufak ufak hedefler koyarak büyük bir hedefe çıkabilirsiniz. Ama sonuca koyduğunuz hedefin, en sona koyduğunuz hedefin ulaşılması zor bir hedef olması lazım ki hayatınız onunla geçsin. O hedefe ulaştıktan sonra mutsuzluk başlamasın. Demek ki bir şey var herhalde. Bir de ilginç bir şey var sporla ilgili. Sörfle ilgili bir cümle, ilk defa duydum bunu. Sörfü tanrıların sporu olarak kabul ediyorlarmış eskiden. Tanrılar sörf yapıyormuş. İlginç bir bilgi. Son olarak da şunu söyleyelim. Balzac var, ünlü bir yazar. Ben kendimi çok kahve içen birisi zannediyordum ama Balzac kardeşimiz, abimiz, amcamız bu ulaşılmayacak bir rekor koymuş. Adam günde bazen yüz bardak kahve içiyormuş. Ben çok kahve içiyorum diyenler demeyin yüz bardak içmediğiniz sürece. yüz bardak için demiyoruz tabii ki de şimdi. Ama Balzac uyanık kalmak için, sürekli yazmak için günde yüz bardak kahve içtiği zamanlar oluyormuş. Biz iki tane içtiğimiz zaman pıt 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 yapıyor kalp. Demek ki Balzac'ta sağlam bir kalp varmış. Evet, yazarlarla ilgili böyle ilginç bilgiler, ilginç anekdotların olduğu güzel bir kitap. Yazarlara, edebiyata merakım var, yazarların magazin dünyasına ilgim var diyorsanız bu kitabı tavsiye ederim. Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden Kaçak Yazarlar kitabı. Kitapsız olmayın.